Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kupa kasıyoruz.
Ay.
Yanımda
Ben varım, ben diyor Mbappe.
Momo var momo momo. Havuç havuç.
havuç kafalı bir çocuk var.
Momo'dur momo.
Bugün 1000 kupa olacağız. Ben 1000 olacağım, o da 200 olacak.
Momo. Momo.
Bakalım.
200 değil ben.
Ay 2000 pardon.
2000 değil de 2000 1500.
Yalan ediyorsunuz abi bunlar şimdi.
2000 civarı başlayalım.
1500 civarı falan.
Evet 1500.
Çok abartmayalım.
Ay. Ananı yüz kar.
Kardeşim biraz PUBG kenarda oyna. Ne PUBG'ymiş ya.
Bort atıyoruz abi.
Ay.
Borçlu ol.
Asla asla video atmak.
Bas sesi. Arkadaşlar şurada bir kort var. Sakatın teki.
Sakatlık getir diyor.
Bir tane vuramadı bana. 500 kere sıktı. YB7 Rüzgar YTR ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir. Bilmiyorum.
Öldüm ne düşünüyor?
Senin bot olduğunu düşünüyorum artık.
Sensin bot.
Ya aynen.
Ay,
Bot kralı bot bot bot.
Ölen bendim değil mi değil mi değil mi değil mi?
Evet.
bakayım.
Aynen.
Aynen.
Bakayım.
Aynen kıdık.
Aynen. Aynen biz kötüyüz aynen.
Bisiklet aynen.
Aynen.
Allah!
O orası mı?
Bende bunlar.
Kilimi aa yanına.
Abi bu jet nedir ya?
Ya tekrar öldü.
Vandal açmadım
Tövbe bot ya.
Bu jet.
Abi abi.
Aa bu jet nedir ya?
<laughs>
İkidir aynı kişi öldürüyor beni.
Vallahi ya.
Yeter Rüzgar botu yenilme.
<laughs> Ya bana diyor böyle.
Abi bunlar bodamına.
Oğlum yenilmeyelim yani. Biraz daha güzel oyna.
Valla valla.
Hadi başla.
Ben oynayayım. Kendisi çok iyi oynuyor.
Hadi be. Seni bekleyemem ya. Hadi hazıra basıyordum.
Güzel çeçene şükür almışım arkadaşlar.
Güzel bir maç olacak.
Abi.
Güzel bir seri. İki telefon oynayacak maskası.
<laughs>
Maldır maldır. Hadi maldır.
Mikrofonu kapattım bir ara. <laughs>
Bir şey abartma lan, bir şey olmaz.
Rezil oldular.
Ya
Bakın.
benim 500 bin kupalık 500 bin kupaya takmışım. 500 bin abonelik hesabı abonesi lan demesi ekti. Hani ben abartmayayım da kimler abartsın?
Lan.
Ben.
Bana bunu söyleyin. Aman sen abart.
Ömer sen erken Rüzgar seni abartma.
Bak önünde bir tane bir aa.
Bir rastgele sıktı, adam çıktı.
<laughs> Ben biliyordum orada
Lan.
Bum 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 bum.
olduğunu da. Brock'muş.
Aragaz abi Aragaz vermesin Allah.
Lan hangi araya oldu? Dur dur alma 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 enayi alma, ben geleyim öyle al.
Bana ne?
Selam.
Aa geldik ki.
Benim adım.
Ay yine gelmedi bana.
Ben
Al 3 tane.
Allah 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 Allah. Kilimi çalma. Ya kilimi çalıyor 2 lira abi. Şaka gibi.
Kanka biz Edgar'la böyle oynarız be.
Ne kil çalarak oynuyorsun zaten.
Uzi yok abi, Uzi Uzi abi.
Edgar bizim babamızın oğludur biliyor musun?
Nerede lan?
Kardeşin o zaman. Niye babamın oğlu diyorsun?
Benim
Ratatatatata. Aa, çaldım. <laughs>
CR7 Rüzgar YTB. Çok saçma bir isim.
Evet. Ben çok iyi.
Beğenemedim ben.
Ben beğendim.
Ben beğenemedim.
Beğenmesen beğenme.
Beğenmiyorum. Ben o zaman Messi Ali YTB yapayım mı? <laughs> Aha 300 kupa aldım.
Hırsız adımı çalıyorum.
300 kupa.
Adımı çalıyorsun.
300 kupa. Hadi nakavt oynayalım.
Hırsız Momiş.
Nakavt.
Hırsız.
Aynen.
Nakavt oynayalım hadi be.
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Hadi be.
Knockout.
He ya.
Aa.
Allah'ın seninle.
Aa.
Aa.
Knockout var mı ya?
Laka var abi.
Evet var ya.
Ay.
Şurada var
Bak kimi çalar.
Dur dur, burada Edgar alayım.
var abi.
Burada benim Edgar'ın mutasyonlusu var.
Başladık.
Bana.
Aa!
Eren ben, ay pardon, Rüzgar benim ne suçum var?
<laughs>
Benim ne suçum var kardeşim?
Başla demeseydim başlamayacaktım.
Roma'yı sen yaptın. Roma'yı bitir Roma.
Basmasaydım ben mi dedim bak.
Roma'yı bu.
Evet.
Ben hep Edgar'la
Öyle diyen ben miydim?
Ha.
baba bir dibe.
Hadi. Adam yok adam adam.
Sizi kıyma yapacağım.
Kıyma yapacağım diyorsan ölüyor.
Ölmüyorum ve öldüm.
Hakikaten.
Ölmüyorum, öldüm. Çok güzel.
Sen tek kaldın. Birini kıyma yaptım, diğerlerini bıraktım sana.
Allah Allah bismillah.
Aa, aynen aynen öldüm demiyor.
Allah.
Abi bir tane öldürdüm, diğerlerini öldürdüm.
Selamünaleyküm benim adım aldım.
Aa, vurdum birini.
Aferin şişko Rüzgar öldü.
Kendisi çok şişman. Çok, <clears throat> neyse ben konuşmuyorum.
Pişman gari. <laughs>
Kendisi çok zayıf da.
Evet 5
Ali oyna böyle. Öleceğim şimdi, gideceğim.
Ali Sürmen, Ali Sürmen, Ali Sürmen.
Enes sus artık.
3 kişi bana oynuyor. Bir yardım etsin. El mi atsanız diyor. Uy tanka bak.
Benim acıyamıyorsun. Ali Sürmen, Ali Sürmen.
Ay ölüyorum.
Ay benim Ali
Kurtarın
Abi
Sürmen.
beni.
Coca-Cola çok güçlüymüş ya.
Coca-Cola.
Coca-Cola çok güçlüymüş.
Coca-Cola. <laughs>
Ciddiyim abi, çok güçlü olmuş.
M4'te adam için eller
Woo!
Aa!
lala.
Sank Baba Piro.
Adam iki tane bırakmış lan.
Ve aleyküm selam abi, aleyküm selam, aleyküm selam.
İbo Balon yazıyordu adamın adı. İbo Balon.
Aleyküm selam diyoruz abi, anlamıyor musunuz abi, siz
Yok İbo Balon değilmiş.
Kes kıs diye biri var.
abi? Abi bu siktir gibi takılıyorsunuz ben.
İbo no Amako.
Benim motorumu kaçırdım.
Bak. <laughs>
Ben
Omako, ko ko ko. Dede go.
Öldünüz hepiniz.
Ölmedik, yaşıyoruz.
Bir öldü.
O da sen. Ay duvara takıldı ya.
Ya ben. Çok mantıklı ya. Ben öldüm değil mi?
Evet.
Şu an sadece ben kalmışım. Ben öldüm diyorlar.
Şimdi Colette'i öldürdüm. Bak öldüm.
Ben öldüm değil mi?
Oğlum Colette çok güçlüdür.
Ya harbi lan mutasyonlu.
Colette'e dokunmayacaksın ya.
Bilmem.
Ay götüme geldi.
Sen.
Benim koltuğum yok.
Silah baba.
Senin koltuğun mu yok?
Vallahi koltuğum yok.
Abi kodlusu olmasın baba.
Sen sus bir kaka.
Tamam yok.
<laughs> Adamlar evde tek bıraktı, güvendiler bize. Bize bakın, bize güvendiler.
You've met your divine match. Can I smite you from here?
Emin <laughs>
Sen git abi. Bir olmuşsun.
Bir enerji içeceği alıp içmediğimiz kaldı.
İlk.
E getir içi.
Şimdi rüzgarın ayağına su dökeceğim. O da tam olacak.
Gelin burada bakın.
Senin ağzın.
Şey.
<laughs> Yusuf.
Ne oldu?
Ha oyun başladı, nasıl kadar?
Yukarıda atmışım.
Hadi başladık başladık. Başladık Brawl Stars'a. Evet başladık.
Kanka. Ay.
Abi hepiniz bana gelmeyin ya.
Bravo.
Tara geliyor.
Aynen.
Oğlum Tara da beni direkt slow zorladı.
Abi.
Oğlum yeni gelen karakter ne olmuş?
Oğlum bu ne? Oğlum bu ne dedi? Yok mu Jumi'di?
Hadi.
Oğlum bu ne dedi?
Abim ben konuşayım buraya. Yeni karakter.
Be yani ya.
Evet lan bu ne?
Abi hepiniz mi botsunuz?
Öldürme bana baba.
Abi adamlar şindir şin.
Şin şin.
Cin.
Şin.
Çin.
Şin.
Cin cin.
Şin şin.
Cin cin.
Şin şin.
Cin cin. Oğlum Tara sen ne yapıyorsun babası?
Oğlum Tara çok feci olmuş.
Tara değil hepsi veriyormuş. Jumi ne olmuş Jumi?
<laughs> Oyun gitti lan.
Jumi gitmiş Jumi.
Oğlum bu iş inanılmaz güçlü.
Abi bizim de benim de şeyim olsa onları öldüreceğim. Jumi var ya evet onu ağzına sıçtı.
Çok iyi oynuyor.
Ciddi ciddi ağzımıza sıçtı.
Baksana abi.
Abi ya nasıl oldu takım ya?
Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Keşke ben 1000 kupa olsaydım da benim de o şeylerim olsaydı.
Ağlıyor.
Ben de güçlü olacaktım yani değil mi? Yusuf aa! Yine 299 kupa oldum oğlum.
<laughs> Niye ne kötüsü?
Bir kupa eksiğim, düştüm bir kupa. Çevrim dışı mı?
Aa beni oyundan attı.
Tam sıkıntı yok. Devam et. Konuş. Kapatma. Hadi oğlum.
Şarj bitti.
Oyuna girsene.
Şarj bitti, şarj.
Ciddi. Tam kapat.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Benim şarj kaç lan benim şarj? Kaçmış? Gözükmüyor. Neyse. Kendinize iyi bakın.
Bakayım.
Güle güle.
Görüşürüz.